Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz aklınızdaki kişi sizi seviyor mu yoksa aşık mı? Yani duyguları ne yönde ona bakacağız. Bu arada uyumlanıyorsanız abone olmayı unutmayın. Şimdi önce destemizi karıştıralım. Aklınızdaki kişi size aşık mı yoksa seviyor mu? Duyguları ne yönde? Evet, kartlarımızı çekelim. Oo, çok güzel. Evet, şimdi kartlar görünüyordur umarım. Şu şekilde diyebilirim. Şimdi e, bu kişi size aşık. Yani evet, hem seviyor hem aşık diyebiliriz aslında. Yani duyguları gerçekten e, doruk noktada diyebiliriz. Burada romantik bir e, enerji var. Karşılıklı güzel bir enerji var. E, tutku yoğunluğu var yine aynı şekilde. Ve size karşı bir hayranlığı var. Dış görünüş olarak, karakter olarak gerçekten onun için en üst seviyedesiniz. Yani sizi çok özel bir yere koymuş. Her anlamda çok beğeniyor, çok hayranlık duyuyor diyebiliriz aslında. Ve burada duygusal bir başlangıç yapmak istiyor sizinle. Gerçekten de duyguları çok yoğun, aşık diyebilirim. Yani evet, sevgi de var tabii ki ama aşk sevginin daha üzerinde bir duygu olduğu için yani bu kişi size gerçekten çok aşık diyebilirim. Yani kartlar muazzam, görüyorsunuz zaten. Yani tutku, duygu çok aşırı derecede yoğun bir şekilde şu anda ve size karşı böyle hani şöyle diyeyim, sizi çok üstün görüyor aslında, kendinden bile bazı konularda üstün görüyor olabilir. Ee, burada böyle onun gözünde çok yükseklerde olabilirsiniz. Hatta bazen size e, ulaşamıyor gibi hissediyor olabilir. Yani bu kişi size e, çok aşık diyebilirim.